Durmadan yazıyorum o yüzsüz kahpeyi. Aslında düşünüyorum da unutmak en iyisi. Verdiğim değerleri bilmeyen bir pisliksin. Şimdi söyle o fahişe istediğini verdi mi? Sen bir arkana dönüp kaybettiğin kıza baksana. Gittiğinde ne geçti eline verici kaşardan başka. Aşkı yaşarım ben. Sen yanımda olmadan şimdi gidiyorum ben. Sen karşıma çıkmadan. Sana karşı şimdilerde egoist ve kindarım. Şimdi dile Allah'tan başına bir darı. Ettiğin o lafları ben hala unutmadım. Ben çoktan bitirdim kafamda anıları. Şimdilerde tek dileğim karşıma çıkmaman. Yaptığım bu kahpeliği unuttum sanma. Ben asla unutmayacağım sen unutsan da. Hadi sustur beni lan birazcık götün varsa. Kabul et o yokken hep yanında ben vardım. Senin ne bok olduğunu gelip yüzüne vurmadım. Harbiden söyle lan benimleyken onunla mıydın? Gönlün yoksa gideydin it. Kahpelik zorla mıydı? Basit mi? Onca hayalleri biz boşuna kurduk. Kahpelik bedenen değil senin içinde huydu. Yanındaki sürtük cidden yatağında mı uyudu? Şimdi ben bu gecede kulaklığımla uyurum.